Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir araçta cruise kontrol nasıl aktif edilir ve nasıl kullanılır, detayları nelerdir, şimdi onları göstereceğim. Şu anda aracımızda cruise kontrol aktif. Saatte 120 kilometreye sabitlenmiş durumda. Şu anda Nissan Qashqai Skypack 2025 model bir aracın içindeyiz. Cruise kontrol aktif edildikten sonra tüm kontrol araçta olmuş oluyor. Sadece elimizi direksiyonun üstünde istiyor araç. Aracın özelliklerine göre önümüzdeki bir araç yavaşladığı zaman sollamak istediğimizde sadece sinyal vererek, şu anda bunu örneklemiş olacağım. Sinyal verdim. Şu anda direksiyonun kontrolünü bana bıraktı. Şeridimi değiştiriyorum. Şeridime geçtikten sonra sinyalimi kapatıyorum ve bu uyarı sesinden sonra komut tekrar arabaya geçmiş oluyor. O yine cruise kontrolü aktif etmeye devam ediyor. Hiçbir şekilde gaz veya frene dokunmuyorum. Araçta karşımda bir araç yavaşladığında kendisi zaten yavaşlıyor. Şerit değiştirmek istediğimde de şimdi gösterdiğim gibi sağ sinyalimi veriyorum. Direksiyonun komutu bana geçmiş oluyor. Şeridime getirdiğim zaman aracımı sinyali kapatıyorum ve bu uyarı sesinden sonra kontrol yine araçta olmuş oluyor ve araç bizi götürmüş oluyor. Peki Nissan Qashqai aracımızda bu cruise kontrolü nasıl aktif edebiliriz? Hemen onu gösteriyorum. Öncelikle direksiyondaki mavi tuşa basıyoruz ve aşağı set yönüne hareket ettiriyoruz. Bu cancel tuşunu aşağı doğru hareket ettiriyoruz. Ardından buradaki tuşa basıyoruz ve kaç kademede bizi önümüzdeki arabayı kaç kademeli takip mesafesini korumak istediğimizi burada ayarlıyoruz. Şu anda 3'te 1 konumunda. Ve ardından hemen şuradaki soldaki otomatik direksiyon düğmesine basıyoruz. Bu 3 düğmeyi, hatta 4 düğmeyi aktif ettikten sonra cruise kontrolümüz aktif olmuş oluyor. Herkese iyi ve konforlu sürüşler dileyelim.